Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'nin hamlesi Batı'yı resmen çılgına çevirdi. Kıymetli izleyenler, Türkiye'nin müthiş hamlesi Batı'yı salladı. Ambargoları ellerinde patladı. Aselsan tarafından geliştirilen yerli ve milli A E S A radarı dünyanın gündemine bomba gibi oturdu. Türk F on altılarının artık Amerikan yapımı A E S A ile uçmayacağını yazan Batı medyası, Türkiye'nin ambargoları başarıyla aştığını belirtti. Batılı savunma siteleri Pentagon'un yüzlerce F on altı savaş uçağına entegre ettiği A E S A radarının Türkiye tarafından yerlileştirdiğini yazdı. F on altı Fighting Falcon'un Amerikan yapımı olmayan yeni A E S A radarıyla çalışacağı kaydedildi. Türkiye'nin silah sistemlerinin modernizasyonu ve satın alınması konusunda Amerika'nın zorluklarla karşı karşıya kaldığı belirtilen haberde, ancak Türkiye tam potansiyeliyle bu ambargoyu aşmayı başarıyor ifadelerine yer verildi. Kıymetli izleyenler, Türk savunma sanayisindeki yeni gelişmelere atıfta bulunan haberde, Aselsan'ın A E S A radarına ek Türkiye, Bozdoğan'la Gökdoğan füzelerini geliştirdi. Havadan havaya füzeler olan A İ M dokuz, A İ M dokuz X, Sidewinder ve A İ M yüz yirmi AMRAAM'ın yerini alacak denildi. Haberde ayrıca milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA ve Milli Muharip Uçağı'nın Türk savunmasının önemli silah projeleri arasında yer aldığı da ifadelerinin arasına eklendi. Türkiye'nin savunma sanayi alanında elinde olan donanımlarını yerlileştirerek ve millileştirerek özgür projesi hali hazırda var olan F on altıların modernizasyonunda önemli rol oynayacak ifadeleri kullanıldı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.